Oğlum, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Yemeğe de gelmedin. Merak ettim seni.
Bu sıralar böyle be anacığım. İştahım yok.
Şimdi ben sana bir derdin mi var diyeceğim. Yok diyeceksin. Israr edeceğim, söylemeyeceksin. Ama şunu iyi bil. Sen böyle odalara sığmadıkça benim ne yüzüm ne de gönlüm güler oğlum. Senin canın bir sıkılırsa benim canım bin sıkılır. Dert senin derdin. İster anlat, ister anlatma. Ama bil ki hiçbir derdin yükü kalıcı değil bu dünyada. Eğer bir şey olmuyorsa daha hayırlısı olsun diye olmuyor. Bunu iyice anla, aklında tut.
Benim derdimin dermanı ne gökte ne yerde anacığım. Hayırlısını hayırsızını bilmem ben. Ah şuraya şöyle çöreklendi kaldı. Feleğim şaştı benim. Bir onu bilirim. Hadi. Sen de üzme canını. Tamam. Ben bu derdin ne ilk ne de son durağıyım anacığım. Geçer elbet. Geçer de ne kadar teler geçer orasını zaman gösterecek.
Baba. Baba nereye?
Cehennemin dibine.
Üf, neler oluyor acaba? Arasana kızım hadi. Kızım?
Heh, anneciğim. Aradın aradın açamadım. Burada olaylar çok fena. Ya babam ateş topu gibi. Böyle bir ışın bastı gitti.
Ne oluyor?
Nedim babamın ortaklarından birini çağırmış. Abimle Nedim sofrada gerildiler. Boğaz boğaza kavga ettiler, öldürüyorlardı birbirlerini.
Hay Allah.
Anneciğim, bak seni anlıyorum. Gurur yapıyorsun, gelmek istemiyorsun ama burada olaylar alev alev. Yani kan gövdeyi götürüyor. Nedim abuk subuk davranıp hepimizin ayarlarıyla oynuyor. En çok da babamın tabii. Yani ben ne yapacağım, nasıl davranacağım bilemiyorum, kontrol edemiyorum artık hiç kimseyi.
Tamam kızım dur, sakin ol. Ben bir düşüneyim ne yapabilirim diye. Ben seni ararım, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Tamam güzel kızım. Top ayağına geldi Şeniz. Hadi bakalım.
Civan,
İyi akşamlar.
nasılsın?
İyi sen?
Yani işte ne kadar iyi olunabilirsin. Her yerden silmişsin beni. Insta'dan falan. Arkadaş da mı değiliz artık?
Gerçekte bir bağımız kaldı mı ki? Orada olsun. Son sözü söyledim, bitti.
Öyle mi? Bu kadar mı yani?
Benim sana diyecek bir şeyim kalmadı. Deştiğin yarayı daha fazla açma. Bırak iyileşsin. Kendi kendine. Oluyorsa tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.